Anında hemen görüntüler böyle. Ya biraz hemen taradık tabii etrafı. Ya böyle şey, yani teknik olarak da açıklayabilirim de mevzu uzun olduğu için açıklamayacağım. Yani adeta yapay zeka ile üretilmiş ya da bir görüntü üzerinde ekleme çıkarmalar yapılarak böyle bu acıyı, yaşadığımız acıyı başka bir tarafa çekmeye çalışan yabancı istihbarat servislerinin ürettiği görüntüler gibi geldi bana. Yani böyle de bir şey var. İşin başka boyutu var. Yani bu tür böyle üzüntülü, milletçe üzüntülü olduğumuz zaman da öfkenin başka bir noktaya taşınması, mecrasından çıkarılıp başka bir noktaya taşınması konusunda yabancı istihbarat servislerinin gayret içerisinde olduklarını bilelim. Bakın bunu Maraş depreminde de gördük. Daha önce 1999'daki Gölcük depreminde de gördük.
Doğru.
Anında hemen devreye giriyorlar ve bunu kendi çıkarları için bir politik malzeme haline getirme gayretlerine giriyorlar. Tabii bunları görünce başından beri programlarda hep sükunette olunması gerektiğini, gerçekten titiz bir çalışma yapıldığını yüce milletimize, kıymetli izleyicilerimize paylaştık. Yani işin bu boyutu şeyin önüne geçti. Neydi onun ismi? Hani araştırma, yani ne oluyor sorularını cevaplama konularının önüne geçti yani.
Evet.